Bak 3. bölüm dediniz. 3. bölüm diye beynimi yediler.
Hem de sürpriz bambaşka bir isim.
Bambaşka.
Doğa Yurttaş.
Yeni bir yüz.
Kanka bir şey soracağım. S2000 ne zaman bitiyor?
Bitiyor abi. Az kaldı artık. Bir şey kalmadı. Araya pandemi girdi. Bir şeyler oldu yani. Birkaç aksaklık oldu aynen öyle.
4-5 sene değil mi?
Bir 4-5 sene daha ver bana. Kesin çekiyoruz soloyu yani.
Araya giren pandemi değil. Pandemiye girdi.
<laughs>
Evet.
En baba işi sen biliyorsun. Bence.
Yok, Doğa da çok, çok eski modelci Doğa bu arada.
Tamam Doğa da biliyor da.
Kaç yıl modelci Doğa'da?
Kaç sene oldu?
2 yıl oldu abi nereden bakıyorsun? <laughs> Ya yoksa ben üniversitede de öyle seviyordum yani.
Yok be abi sen.
Çocukluğumdan beri otomobil seviyorum. Öyle kendi biz Aren kadar tabii geniş portföyümüz yok abi. Biz öyle 2-3 model.
<laughs> Geniş portföyümüz yok. Galerici sanki.
<laughs> Biz yani şey sokak arası galeriyiz yani.
Yok lan bir dakika 10 sene falan yapıyorsun. Var yani değil mi?
Çok uzun zamandır ama bir
10-15 vardır.
Daha fazla, daha fazla abi.
çok uzun bir sürede ara verdi ama.
Daha fazla abi.
Garaja gittim. Garajdayken vardı araçlar.
O evet, BMW'lerim var orada. O bir şey.
Doğa aslında içinde gizlediği bir kısa paça pantolon ve nargile atamıyor üstünden.
Üniversiteden kalma.
<laughs> BMW aşkını.
Yok. Aynen öyle. Hepsi kafa yerde.
Ya sen niye bu kadar mütevazisin birader? Bir dur ya.
Niye abi ya?
Abi çok mütevazi bu adam, anlatamıyoruz ki.
Yok ya, Doğa aslında zamanında çıkan güzel ikonik bütün BMW'leri toplamış yani. Bütün dediğim hani M5, M3.
Abi şimdi Aren bu işte çok yayılıyor. Yani sevdiği her şeyi toplamaya çalışıyor. Biraz daha ekonomik boyutlar içinde tutmak için bunu sevdiğim belli şeyleri topluyorum. Yani bir sınırın ötesine çıkmamaya çalışıyorum. Mesela yani Japon'da mesela 3-4 markaya bağladım kendimi.
Markacı mısın yani sen de mesela?
Onun dışına çıkmıyorum.
Kaç marka var abi Japon'da zaten?
Çok hayır ya hayır. Japon, Porsche bu iki temayı oturttum şu an kendime. Abi 106 çok beğendiğim bir araba. Modelini görüyorum, hayran oluyorum, favorim ekliyorum, almıyorum mesela. Bu adam 106'yı görünce 106'nın bütün renklerini bir anda almaya başlıyor. Yani şey gibi.
Kaç tane var şu an?
Abi vardır benim en fazla 15-20 tane modelim yani. Öyle bir tane vitrini dolduracak kadar. Yani dediğim gibi.
Niye yalan söylüyorsun şu anda? Biz bunu konuştuk seninle.
<laughs> Yok ya hayatta yalan söylemez benim kardeşim.
Asla, asla yalan söylemem.
Kaç tane var delikanlı gibi ya?
Asla yalan söylemem. Abi o kadar yani 20 tane vardır, 25 tane. Hakikaten şaka yapmıyorum.
Bilemedin 100, 150, 200.
15 tane arkası bir sıfırla.
Hiç yok.
Değil mi?
<laughs> Yok hiç
Ya var.
Yok da şöyle
öyle değil.
100 tane vardır ya.
söyleyeyim abi.
Ama şimdi bu videoyu izleyen kişiler, bu diecast'te merak saran kişiler aynı zamanda. Bu şekilde kendini limitlemezsen, sınırlamazsan. Mesela atıyorum.
Ucu çok açık kaçar.
Bak ucu çok açık. Kesinlikle kaçıyor. Abi bir markaya sabitledim.
Batarsın.
Mesela dedin ki ben Nissan biriktireceğim abi.
Batarsın kardeşim. Bataklık burası.
Abi Nissan'da da dekalli dekalsiz işte yarış modelleri bilmem. Orada da bir şey yapman lazım. Bir çizgi çizmen lazım kendine. Yoksa bunun ucu açık abi. Ucu açık deniz.
Çok açık. Ben şeyim abi mesela bu tinerci.
Ve Aren gibi oluyor yani.
Ben bali tiner, etil alkol.
Bugün bu arada biz Japon inceleyeceğiz. Yani bütün her şeyle Japon konuşacağız zaten.
Bugün Japon.
Ve benim burada olduğum bir Başka herhangi bir şey inceleyemezsin ki yani.
Biz abi Bir şey söyleyeceğim.
Ne inceleyeceksin abi?
Bak abi ben doğada ben de
Mercedes mi inceleyeceğiz burada?
Avrupa otomobillere bindik bugüne kadar. Hani güzel arabalara da bindik. Süper sport otomobillerimiz oldu ama bizim
Benim olmadı. <laughs> Süper Sport karşıtıyım, buradan söylüyorum.
Avrupa otomobilde düzgün otomobillere bindik. Yalnız şu var. Bizim asıl hani İkaş olarak biz Japon bayrağını sallıyoruz abi.
Tutkumuz. Tutkumuz.
Biz çok sert Japoncuyuz.
Aynen. Abi bak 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 bak.
Mesela
Oğlum evet, bu arada bir şey söyleyeceğim. Çok güzel bu tasarım. Bunu satmıyor musunuz ya?
bu bir dönem satıldı abi aynen.
Satıyoruz abi.
Bu işi Arda Haksal uğraşıyor
Şu an hala satılıyor mu bilmiyorum.
Evet.
İkaş Store olarak.
Selamlar ona bu arada. Para konuşacak mıyız?
Para çok konuşulacak, artık konuşulacak bir durumu kalmadı abi paranın.
Tek tek abi modelleri açacağız, buraya göstereceğiz. Tamam mı?
Tamam abi.
Sen de göreceksin modelleri. Detaylarını da Utku sağ olsun çekecek. Sinematiklerini yapar mısın?
Yaparız.
Tamam, biz ilk modelle başlayalım. Fiyatları da ben ayarlayacağım ki.
Biraz daha muhabbetimiz yok mu önden?
İşte yapalım ama işte konuşmuyorsun ki, ben fiyatı soruyorum sana ama şu an ne oldu kanka peki?
Konuşuyoruz oğlum. Ulan fiyat diyorsun da.
Otoartlar ne oldu abi?
Abi şimdi şöyle söyleyeyim.
Solido 1100 lira olmuş.
Şimdi bir şey diyeceğim, yine bizi alacaklar ters kelepçe. Abi o günle bugünün fiyatı aynı.
Almazlar oğlum.
Döviz bazında aynı. Ne diyeyim şimdi abi? O gün 150 dolar olan model bugün de 150 dolar. Yani 700 lira, 750
Solido 1150 lira olmuş ya.
Yok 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 yok. Şu an hakikaten 1150-1200'e koyuyorlar.
lira. Ya o fırsat. Hayır abicim.
Fırsat ürünü.
Fırsat olarak.
Fırsat değil oğlum işte, 800 liraydı, euro 10'du.
Fırsatçılar yap. Abi fırsatçılar.
Şimdi euro 15 oldu, 1200.
Hayır abi fırsat.
Basit.
350 liraydı. 250 liraydı Solido. Starting price 350 oldu.
Tamam da abi benim de o zaman model alırken
450 oldu. 500 oldu. Şu an abi 750-800 bandında. Millet önden kendisi getirdi.
sarısı mavisi hepsi geldi.
700'e mal etti. 1100'e satıyor. Ülkede herkes fırsatçı, herkes satıcı.
Ya fırsat nasıl fırsatçı abi? 700'e alan adam niye 1100'e satmasın? Bir dahaki aldığı malı kaça alacak?
Ya oğlum onu diyorum ki adam 700'e getiriyor şahıs.
Opel Astra yeni kasası geldi. Sedat da Opel Astra'nın ithalatını yapacak bir şeyde, Fatih Mercan'da.
Tamam ben bir şey demiyorum ya.
Sen bir tane Astra getirmişsin.
Bu modeli, bu arabayı Opel Astra'nı 2 hafta sonra bin abi.
Onların sattığı fiyata mı satarsın? Yapacak abi beğendiğim modeli.
Ölmüyorsun. 2 hafta sonra bin.
Abi tamam işte bir o var, bir o alıcı var. 800 liraya Solido alacağım ben, Fatih'ten alacağım diyen var. Bir de benim onu hemen görmem lazım diyen var.
Tamam abi. Heyecanlı bir kitle var.
O da 1100'e, o 1100 liraya satan da ekmek yiyecek.
Tamam abi. O zaman tamam. Zaten şöyle bir şey var abi.
Ben sizi savunuyorum arkadaşlar bu arada. 1100 liraya satan arkadaşlar.
Bu arada şöyle pis tüccar. Sana şöyle söyleyeyim.
Oğlum ben sormasaydım böyle bir şey olabilir
Oradan bana indirim
Tamam abi
mi?
oradan. <laughs>
zaten şöyle bir şey var. Bunun bir bedeli var. İlk sahip olmak istiyorsan herkesten önce bir tık pahalıya alıyorsun.
Doğru abi.
İnsanlar bilmiyor. Şimdi öyle bir listeleniyor ki, öyle fotoğraflarla satılıyor ki. Bilmiyor abi adam. Giriş sonra işte senin gibi elinde kalıyor. Birkaç tane aldın girdi, bir şeyler oldu sana da.
Ulan ne aldım girdi. Bende 12 tane Solido vardı. Bana dedi ki bak şimdi ya.
Ne oldu abi?
Ben bir şey anlatacağım bak.
Çok.
Ya sen diecast videosu çekiyorsun 12 tane. Neyse.
Hayır bir dakika bak şimdi.
<laughs>
<laughs> Abi bak şimdi.
12 ne ya?
12 ne abi?
Benim tek arabada 12 renk yapmışlığım var.
Bende 12 tane. <laughs> Oğlum ben neyim, ben kimim yani, anlıyor musun? 12 tane Solidom var. Bana dedi ki otart yapalım sana. 12 12 tane vardı bende Solido.
<laughs> 12 sölde verip bir tane otart yaptın.
12 tane vardı.
Ama adam otartlar yapalım dememiş.
Abi 12 tane Solido verdim.
Tekil konuşmuş abi sana.
Otart yapalım sana.
Allah aşkına. Bak otart alalım dedi. Ben de ne bekliyorum musun? 12 tane Solido vereceğim. 5-6 tane otart alacağım. 2 tane otart <laughs> verdiler bana, 12 tane.
3 tane lan.
Tamam işte bir tanesinin kutusu yok.
Peki bir şey soracağım. Renault Clio'ya bineceğine bir tane Mercedes C'ye bin dedik.
10 tane 10 tane Renault Clio'ya binerim bu arada.
Ya kanka.
Her renk alırım. <laughs> Kıyafetime göre de binerim abi. Hiç.
Clio'da zirve.
Ya bizi bitirdi.
Ya kalabalıkta belli olmuyor oğlum.
Aynen.
Bu arabaların en büyük problemi ne biliyor musun? Oto art bilmem ne, çok iyi markayı modeli alıyorsun. Aa detayda müthiş. Abi 4 tane arabayı yan yana koyunca 4'ü de solid oluyor benim.
Bunu sen mi söylüyorsun?
Hayır bana dedi ki her ay dedi bir tane alırsın.
Ben söylüyorum.
Abi sana şu kadar söyleyeyim. Hiç alakası yok. Ben şunu çok iyi biliyorum. Mesela birileri koleksiyon paylaşıyor Instagram'da görüyorum. Direkt şöyle yapıyorum. Otoart, Otoart, işte Bburago. Hot Wheels Elite arada. Böyle nasıl biliyor musun?
Çocukluğumuz geçti lan Bburago'yla.
Yani ya geçti de geçti.
Mayıs
Yedirtmem Maisto falan,
Bak ne diyorsun?
Mayıs
Ne diyorsun?
yedirtmem onları.
Çocukluğumuz geçti. Sinem'in çok tatlı bir eşi var bizim canımız. Çok da seviyorum yani uzun senelerdir.
Sinem'in çok tatlı eşi dediği ben.
<laughs>
Benim. Çok teşekkür ederim.
Ben de o anlamaya
Sen de çok tatlısın bu arada.
Dur
çalışıyorum.
Neyse videodan sonra
dur dur.
Ben anlamaya çalışıyorum.
Şöyle dur dur baştan anlatıyorum.
Sinem'in çok tatlı bir eşi kim?
Doğan'ın çok tatlı bir eşi var. Mesela Doğan'ın bu hobisine saygı gösteriyor. Şu an hayatında olan kadın bile bazen göstermiyor. Bırak eşini, yani sevgilin bile göstermiyor.
Kanka öyle
Doğa'ya doğum gününde bize ve bana ve Erbil'e sorarak, danışarak hani ben Doğa'ya model otomobil almak istiyorum dedi
aldı mı hakikaten?
Doğru.
ve model otomobil
Doğum
Ne aldı?
aldı abi.
gününde model aldı.
Ne aldı?
Porsche'nin modelini aldı abi.
Hayır hangisini aldı yani?
Evet. Porsche Cup topluyordu. Porsche Cup serisinden
Cup serisinden böyle bir iki destek yaptı bana ya, sağ olsun.
Yalnız ya gözleri doldu.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Gözleri doldu.
Hay niye?
Porsche Cup topluyordu. Birkaç tane Porsche Cup otomobili aldı.
Yengeme selamlar bu arada.
Mesela şu var abi, mesela bazen bırak hayatındaki kadını, en yakındakilerin bile bazen şey diyor. Bu ne ya, çocuk musun, oyuncak bunlar. Hayır abi.
Çocuk musun? Çok abi çok klasik bir yorum ama yani.
Ya onu açtık,
O ne yaparsan yap gelecek.
Evet, o hep
onu açtık. O.
Çocuk musun?
geliyor ama hani bu oyuncaklar adı altında başlayan bir cümleyle.
Evet.
Ulan anne baba diyor onu ya. Bu oyuncakları ne yapacağım?
Ya bana de annem demiyor. Annem geldiği zaman evin videosunu çekiyor. Bu yeni gelmiş. Aa bu yeni mi? Bakıyor, inceliyor.
Abi o vizyon meselesi birader.
Annem 62 yaşında. Ve bakıyor yani.
Vizyon meselesi.
Kadın anlıyor, seviyor. Şimdi mesela kuzenimin oğlu var ufak. Onun da adı Aren. O da Lego şehrine başladı. Başlattık.
Hot Wheels'ın premium serilerini çok biriktiren var.
Hot Wheels Elite var.
Ben hastasıyım.
Evet. Elite de güzel.
Hastasıyım bu arada.
Premium değil. Super Elite var bir de.
Ben süper müper değil, anam babam Hot Wheels. Bu arada çocukluğumdan beri
1/64 mü?
Ha siz 1/64, ben 1/18 istiyorum.
1/64.
Yok.
Hayır oğlum, biz 1/64'ü diyoruz. Bizim Burak abi de bizim...
Millet onu aynen kutusuyla tutuyor bir de.
Burak abi işte full 1/64 biriktiriyor bu arada.
Evet.
Ve
18'den döndü.
Abi modellere geçelim istiyorsanız. Bence modelleri tek tek bakalım. İlk modelimizle de başlayalım.
abi ilk benim favorimle başlayalım o zaman.
Tamam.
Kırmızı Supra.
Şansa buradaymış zaten kırmızı Supra bir anda.
Ignition değil mi bu?
Evet abi.
Ignition abi Japon'da benim gözümde modifiyeli Japon'da zirve abi.
Sen anlat abi. Biz şöyle de biraz Utku'ya doğru yakınlaştıralım ki görsünler hani.
Bu Max Orido diye bir pilot var. Çok ünlü. Orido Supra diye geçiyor bu. Önde Project Move kaliperler var. Arkalar Endless. Ona kadar yapılmış. Orijinali de böyle.
Peki nerelere açılıyor?
Hiçbir yeri. Bu resin bir model.
Hiçbir yere...
Ben normalde resin pek sevmem. Daha önce konuşmuştuk ama şöyle daha önce de bunu konuştuk.
Tamam. Resinin ne olduğunu söyle ama şimdi.
Abi resini şey gibi düşün.
Seramik yani değil mi?
Porselen gibi düşün. Hani bunu mesela daha önce ben gördüm.
Porselene. Seramik ne ya?
Düşüren bizim Ahmet diye bir arkadaşımız düşürdü bir modeli. Resin. Gerçekten patladı.
Selametle değil mi? Evet, selametle.
Model patladı ya.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Limited herhalde.
Tabii ki de.
Kaç tane var mesela?
Saymadım.
Ya oğlum bu ne ya? Allah Allah.
Yo, bu Ignition'lar limited mi oluyor ya?
Abi 1350 mi bilmiyorum. Bu kodu da olabilir. Emin değilim ama Türkiye'de bir tane daha görmedim.
Tamam, okey.
Vardır bilmiyorum.
Vardır, bizden almamıştır. Bir şey söyleyeceğim abi.
Görmedim.
Bambaşka bir noktaya değinelim. Bunu yanıtlayıp yanıtlamamak zorunda değilsin. Dolar bazında ne kadar aldın?
Benden çok istendi bu arada.
Evet.
Satmamı çok istediler. Başka paralarda teklif ettiler. Benim için bunun parayla bir eş değeri yok. Çünkü satmam. Çünkü bu bir serisi var bunun.
Ama kanka. Okey ama.
Kardeşim ben bu modeli satmam. 25 bin liraya şov yaparım.
Heh, onu soracağım sana.
Şov yaparım.
25 bin lira.
Şov yaparım.
Kolpaçino'daki galerici gibi değil mi?
<laughs> Ya oğlum ya.
Bana bu modelin gelişi 24.500 zaten.
25 az. <laughs> Yok lan. Yok ya, bir parası yok abi.
Kaç paradır oğlum?
Sat. Yani bilmiyorum şu an ama şöyle söyleyeyim.
Aa abi bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey yok ya.
Ben sana sadece bir şey söyleyeceğim. İyi bir oto art fiyatının 3 katına geldi o zaman bana.
20 bin lira lan işte, tamam işte. Şimdi bir tane model gördüm.
Hı hı.
Benim favorilerimden.
Doğru.
Hayatımda hep sahip olmak istediğim de sahip olamadığım bir araç. Türkiye'de var bu arada benzeri de tabii yok herhalde ya. Susalım.
Var var.
Var mı?
Bizim şeyin araba.
Tamam işte onu soracaktım ama aynı kanat değil.
Yo. Ama şey yani. Kırmızı günün
Spoiler farkı var.
Senin için hallederiz, yaparız.
sonunda abi RX-7.
Millennium serileri var. Signature var. Motorsport var. Bunlar da kendi işlerinde ayrılıyorlar.
Pahalı mı yani bu?
Her Millennium pahalı değil. Yalnız bu özel bir otomobil.
Genel olarak iyi çıkıyor zaten.
Tabii ama her Millennium pahalı değil.
Millennium, Signature.
Resin değil herhalde, bu açılıyor.
Hayır. Bu diecast bir model.
Bu aç.
Metal kaputu, bagajı, kapıları, farlarına kadar açılıyor.
Elini ne abi?
Efini.
Efini.
Aynen.
Ben göz doktoruna gitmem lazım benim.
Mazda. Efini. Bu hiç açılmamış bir model.
Kaç senedir sende mesela bu? Bilmiyorum.
1,5 sene falan oldu. Zaten amacım kırmızı Japon dörtlü. Mahşer'in dört atlısını toplamaktı ve topladık. BBS LM, Recaro Pole Position, kırmızı bucket seat'ler.
Kırmızı. Bu da biri tarafından modifiye edilmiş mi?
Hayır, bu Mazda'dan tuned versiyon diye denilen RX-7'nin direkt bu Recaro koltuğu bu kanadıyla çıkıyor.
Supra gibi. Okey.
Kapısını açmanı isteyeceğim sadece.
İki kapı birbirine bağlı olması
İki kapı birbirine
Ha
lazım abi içeride.
bağlı.
tamam, o zaman şu an açmayalım abi. Çoğunla şey yapmayalım.
Da bir şey kaputunu falan açabilir miyiz peki?
Göstermeyelim.
Kaput da telle bağlı, önden
Yok,
O kaputa kaç para verdin?
bagaj.
hepsi abi buradan bağlı bak.
Ha, okey.
Onu Mert Uzunoğlu'na soracaksın.
Bu arada Mert Uzunöğü'nde de olan ikinci bölümü izlemiş miydin?
Onu evet.
Çok keyifli ya.
Evet abi. Evet abi. Abi Mert'in olduğu her ortam keyifli.
Ama Mert'i niye bozuyor?
Abi adamın olayı o.
BBR, MBR falan filan. Adam almış set yapmış.
BBR'cı çocuk.
Kıskanıyor, kıskanıyor o yüzden.
Ulan oğlum bende de BBR
Kaç para oldu BBR?
Kıskanıyor.
biliyorsunuz yani, bizde de BBR yok değil. Hani ben olmayan bir şeye sallamıyorum oğlum.
Bunun bütçesi nasıl abi?
Göstereceğimiz 4 modelde Ucuz değil.
Tamam, hayır bu mesela bu da mı aynı fiyatlarda?
Yani
20-25 civarı falan mı yani?
Yok, o kadar değil.
yok ya 20-25 değil. O da belki 20-25 değil ama hani bunların hepsi 10 ve üzeri diye.
Peki bir şey söyleyeceğim abi.
Ya 10 ve üzeri açık deniz yani, anladın mı?
Peki bir şey söyleyeceğim. Siz daha ev görmediniz. Gelin de bizim abinin diecastlarını çekin.
Bu arada o abilerinin böyle bir şeyi yok biliyor musun?
İşte ona diyecektim.
Hani hep bir sinyalcilerin böyle, bizim bir abi var.
Peki bu abilerde var mı? Parasına göre çok amel mi?
Abilerde yani parasına göre çokomel oğlum.
<laughs> Ne alaka oğlum?
Abiler de alır verirse parasını çokomeli yani.
Abiler buna kıyamaz. Bu kadar para vermez.
Abi bunlar şey değil. Günün sonunda şu modelin aynısından sahibinden de var şu an mesela.
Vardır. Ama
Söyleyebiliyor muyduk ismini bilmiyorum.
Kaç para? Kaç para?
kırmızı mı bilmiyorum.
Ya lacivert ya siyah mesela, oradan fiyatını check edebilirler.
Kırmızı olacak.
Abi şunu bir söylesenize ne kadar mı ya?
<laughs> 9 lira yazıyor galiba bu şey sahibinden.
Bu arada kırmızı tabii ki daha da değerli.
Tamam 9000 lira.
Benim amacım dörtlüyü kırmızı yapmaktı. Oldu. Mutluyum, gururluyum.
<laughs> Ya oğlum bu nasıl bir trip ya? Manyak mıdır nedir bunlar?
Ha.
Dur lan hayır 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 dur dur dur.
Çağır.
Süleyman Makina dediniz.
Makinesi kırılmış, makine yaptıracağız.
Bakalım tablomuzda Süleyman Makina var mı?
Tamam dur önce bir dakika dur kutuyla. Bunu sen çıkaracaksın kanka.
Tamam.
Bununla ilgili birazcık Doğa konuştun mu?
Konusu abi sen hep oynarsın.
Abisi.
Ben şimdi çok değişik, herkesin gözdesi olan bir otomobil çıkarmak istiyorum abi.
Abi evet ya.
AutoArt R34.
Ama bak sana bomba bir model bırakmamış mıyız anlatman için?
Sevmeyen yok. Evet, evet gerçekten öyle.
Dikkatimi çekti. Bazı modellerde de var bu olay. Mesela bir tanesinde aracı görebildiğim bir model. Ama bunda mesela her şey kapalı.
Onlar dandik abi.
Bak bu da Millennium mesela. Bak Millennium'da bir köpük kutu var, şeffaf kutu var.
Göremediğin güzel.
Evet onu anlatmaya çalıştım. Ben de söyleyemedim.
Bu arada şaka bir yana ne farkı olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Niye bazısını köpükte getiriyor?
Ya ikisi de ya şöyle bence o dönem bence beklentiyi arttırmaktan ziyade maliyet kısıyor.
Burada beklentiyi arttırıyor.
Bu modelle alakalı bir şey anlatacağım.
Oğlum biz Japon muhabbetini çok sevdik ha.
Biz ölüyoruz diyoruz, bayrağını sallıyoruz diyoruz.
Abi, aynen öyle.
Helal olsun sana. Ya şöyle milli piyango falan <laughs> bir şeyler mi yapsak ya?
Şimdi bir şey söyleyeceğim bu modelle alakalı. Bende bu modelden iki tane var. Nedenini şimdi anlatacağım Doğa.
Nedenini şimdi anlatacak çünkü 10 gün sonra benim doğum günüm.
Bir tanesini.
Kardeşim. İşte bu adamı seviyorum ya. Ben bunu götürüyorum o zaman, sonra inceleriz arkadaşlar.
<laughs> Bunun her şey mi açılıyor?
Arkadaşlar 13 Mart Doğa Yurttaş'ın doğum günü. Doğa Yurttaş'ın doğum gününü kutlamak isteyenler DM olarak atabilir.
Ya abi bir şey söyle, onu söyleyeceğim.
Şuraya Instagram'ını bırak.
Adam bana DM'den diyor ki abi Doğa abiye söylesene diyor. Beni diyor kabul etsin diyor.
Kabul etmiyoruz abi maalesef. Bunu bu arada...
Bu vidasız olabilir, kaldır.
Kaldır kanka sen tut abi. Ben ellemem. Benden sonra 25 bin lira para çıkmaz şu an.
Tamam abi. Evet abi.
Yok bu o değil. Şimdi
<laughs>
Evet abi.
size bu modeldeki farkları anlatacağım.
Bu değil.
Kutuyu bir versene Doğa.
Bunu ama şey gibi anlatmanı istiyorum. Böyle el modelleri oluyor ya, böyle modeli dokunmadan severek.
Utku gel istersen detaylarını da göster abi. Şöyle de baksın yakından insanlar.
Şimdi bu modelde kutuyu bir göster Doğa. Neden iki tane olduğunu şöyle anlatacağım.
Ha okey. Bunun dekalleri
Bu R1, ben bunun dekallerini sildirdim. Çünkü hepsi kıpkırmızı olsun istedim.
Evet.
Çünkü Supra'nın çok güzel bir üretimi yok. Hani biliyorsun hep yani Ignition dışında çok iyi bir Supra daha görmedim.
Ignition One Model var galiba da ama ben daha Türkiye'de görmedim, ulaşamadım.
Ya işte yine o da modifiyeli. O da modifiyeli.
Evet.
Kardeşim arada böyle vuuu yapıyor musun?
Ben yapıyorum.
Ya yapıyorum.
Hadi lan bırak bu işleri. Ciddi mi diyorsun, makara mı yapıyorsun?
Vallahi ya bizi niye afişe ettin?
Bunda değil de 1/64'te mutlaka yapıyorsun abi onu.
Ya ciddi mi diyorsun, makara mı yapıyorsun?
Mutlaka yapıyorsun.
Abi bunları diziyorsun ya mesela, şöyle bir vu yapmıyorsun, şöyle bir
Harbi yapıyorsun.
<laughs> Hadi be.
yanaşıyorsun mekana yani. Mekana nasıl yanaşıyorum kameraya doğru? Bak, bak şimdi.
Ameni Tokyo, is this benim, is this to?
Ya
Geliyorum, geliyorum bak.
Evet,
Hop dekor.
yatırma ama yatırınca bunları böyle tı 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 yapıyor.
Tarıyor.
Aynen.
Nasıl yanaştım?
<laughs> Bunu açabiliyoruz mu? Bunun bağlı değil galiba, değil mi?
Ya oğlum bu ne ya? Bunu açalım ya.
Nasıl açacağız lan? Şuradan açayım.
Yani nasıl modele tecavüz edilir?
Evet.
Tamam dur bir dakika dur. <laughs> Şu kule gergisini falan da göstereyim.
Bak kardeşim, RB makineyi gör.
Hadi be.
Kaldırsan şeyi.
Şaka yapıyorsun.
Ya buraya.
<laughs> Bir dakika.
Alıyorsun, hayırlı olsun. Banka hesap numaram Garanti Bankası Vali Konağı Şubesi.
Aynen.
Ya oğlum.
Şeyini kaldır da bari o tutsun ya.
<laughs> Karantina olan şubesi ne oğlum?
Kaldır.
<laughs> Oğlum inanılmaz ya.
Bu arada gerçek söylüyor yani.
Ay Allah'ım.
İban veriyor adam yani, anladın mı? Hiç şakası yok. Tamam.
Sıfır şaka.
RV26 mısın?
Çek kardeşim malı çek, yatırdık o kadar.
Evet abi.
Abi bir şey söyleyeceğim, çok acayip. <laughs> Aldım yalnız ben, gördün mü?
Şok geçirdi, aklı gitti.
Ay Allah'ım ya.
Eksi 10.000. Aya Mart ayına eksi 10.000 yazdı.
Peki bu ne kadar? <laughs> 10 bin lira mı?
Yok lan, sana yaparız bir
Yok,
10 bin liraysa alalım
şey.
bunlara
gidelim oğlum.
Sana yaparız bir şey.
yaparız.
Hayır ciddi mi, 10 bin lira mı?
Yok.
Kaç para bu?
Yok 10.000 değil bu ucuz.
Abi R30, bu arada R34'ün bu dolar euro değil.
3 bin, 4 bin, 5 bin.
R34'ün son bir senede fiyat artışı.
<laughs> Japon yeniyle.
Abi Japon yeni mi? Yani ne olduğu belli değil bir fiyat artışı var R34'ün.
Niye? Çok iyi araba çünkü. Çünkü Japon.
Poppy araba abi. Çünkü Japon
Bounce.
Abi bir şey söyleyeceğim.
abi yani. Aynen.
Hakikaten mesela Japon yeniyle mi satılıyor?
Yok abi.
Amerikan doları kardeşim.
Amerikan doları.
<laughs> Amerikan doları değil mi?
Bunun genel şeyi Amerikan doları. Bu arada kırmızı arabaya beyaz jant nasıl gidiyor abi?
Japon'da gerçekten maviye beyaz, kırmızıya beyaz akıyor abi.
Kırmızıya beyaz.
Şöyle alttan bir şey çekebilir miyim?
Ha evet, bunun bir figürü var demiştin.
Bak abi.
Kimdi abi bu abinin ismi?
Nissan'ın test pilotu Matsuda Reis.
Abi şöyle yapıyor herhalde.
Aynen o bir şey.
Ya böyle değil ama bu şu.
Thumbs up. Abi tam kaldıramamış.
Evet.
Şey yani biraz böyle
Yok canım, kaldırdı şu an.
Tam evet şu an kaldırdı.
Aynen.
ama Türkçe lastik bir
Kaldırdı geliyor.
Kaldır. Evet.
kaldırdı indirdi. En çok son zamanlarda şuna tutuluyorum. Eskiden şu vardı. Mesela yeni cep telefonu aldığımın farkına varan, abi eski telefonu bana hediye etsene. Sonra bir vites büyüdü. Abi saati değiştirmişsin, eski saati bana hediye eder misin?
Yok artık.
Daha bombası geliyor. Abi boşta kullanmadığın araba varsa.
<laughs>
Hani
Boşta kullanmadığın bir hatun varsa
Boşta aynen.
bakayım şöyle bir ya, boşta kullanmadığın bir araba var mı?
Oraya yeni modelimiz.
NSX Type R
Bambaşkasın be çocuk.
Evet.
Signature.
Evet abi.
O rahat.
Auto Art Signature bu da işte. Evet.
Abi peki bir şey diyeceğim. Her şey iyi güzel hoş. Evet çekelim abi ufaktan.
Bak şöyle.
Sertifikalarımız falan filan.
Sertifika ile kest.
Broşürü.
1048. model.
Evet.
1048'miş. 14 yaş altı çocuklara uygun değilmiş bu arada.
Alayınıza gider.
14 yaş altı çocuk bununla oynamak ister mi sence? Ağlar mı?
İster abi, çocuktur en nihayetinde ya.
Ya o istemez mi ya?
Sen hiç denk geldin mi öyle bana versene oynayayım falan diyene?
Abi benim yeğenlerim var, oğlum var.
Oğlu var, versen içinden geçecek.
Oğlum bile böyle camları yumrukluyor.
Alttan köpük vidalı, vidasını açayım dedim.
Kanka sen...
Yok dedi.
Ha aç tabii oğlum.
Onu söylüyorum.
Aç aç.
Bunu nasıl gösterelim oğlum biz?
Aç aç.
Ben dedim mi demedim mi biraz önce?
Şunu şuradan ayırıyorum. Ayıramadım.
Ayırma abicim.
Ya görüyorsun değil mi?
Aa, köpeğe ne yaptı?
Aynen. Neyse bunu almak zorunda kalıyor.
Vali Konağı Şubesi.
Valikona. <laughs> Garanti var mıydı?
Ya bu niye böyle çok abartı konuşuyor ya?
Abi işte şey bir kitlemeye çalışıyor bize bir model, farkındasın değil mi?
Eskiden hiç böyle değildi bu adam. Harbiden ha. Caddede biz bununla şey yaptık bir gün, böyle oturuyoruz. Arabayı değiştireceğim falan dedi böyle. Değiştiremiyorum arabayı dedi. Param yok kanka dedi.
Değiştiremiyorum demedim.
Ondan sonra çok pahalandı.
Arabalar çok pahalı artık. Bu paralar ödenmez.
Tamam mı? Bu paraları da vermem ben dedi araba. Ama bundan kaç 6 sene 5 sene önce mi ne? Aradan 2 gün geçti, arabayı değiştirdi.
Klasik araç. Bu arabayı asla satmıyorum. Çocuğuma saklayacağım bilmem ne. Ertesi gün abi hesabımdaki para her zaman için benim metal parçasından daha önemli. Fix.
Tüccarım abi.
Tüccar adam yani, anladın mı?
<laughs>
Bunun sözüne güvenilmez. Vida sökerken böyle bir tane modeli düşürdüm. Çok tehlikeli bir şey abi. Bunu Aren'in yaptığı doğru şu an. Bunu ters çevirip söküp sonra böyle bardağı çevirir gibi bir anda çevirmek çok riskli iş.
Abi biz 350 Z'de hep konuşuyoruz. 370 Z niye konuşmuyoruz?
Abi yayında geçen gün ne dedik? Abi siz hep 350Z konuşuyorsunuz.
Niye 370 Z konuşmuyorsun?
Niye 370Z'yi konuşmuyoruz?
Yok ki oğlum Türkiye'de.
İşte o da öyle dedi.
Bu arada kardeşimin 370Z Nismo'su vardı. Biliyor musun bilmiyorum.
Amerika'da canım, burada değil. Keşke burada olsaydı.
Gel gel şey yani bu.
<laughs>
Oyunda mı kanka? <laughs>
Gördün mü detayı?
Keşke burada olsaydı. Farlar kalkarken sen de aynı zamanda gözünü açmalısın.
Buradan Ufuk İmal'e selam olsun.
NK değil mi bunun jantları falan? Orijinalde NK diye biliyorum ben.
Ben bilmiyorum.
O kadarına detayına hayatımda NSX'i böyle şu mesafeden incelemedim.
NK lan işte, tipinden de anlıyorsun zaten NK lan.
Bilemez. Şimdi fabrika üreticisi NK mi bilmiyorum. O sene
NSX kullandım bu arada ben.
Benzincide her böyle durduğu zaman satmıyorum diyen abinin araba mı?
yok,
Ya o çok komik
Yok değil.
Türkiye'de değil abi.
Türkiye'de değil.
değil mi ama kanka ya?
Sattı ama.
Bunun peki bütçesi nasıl?
Öyle söyleyeyim.
R34 ile denk gidiyor bunlarda.
R30 yok, hayır. Bu FD3 ile aynı gidiyor fiyatı.
7000 lira, 7-10 arası. Her yerini ellediniz artık ya.
Ya biraz şöyle parmak yapalım şuraları.
O nasıl ağladı modelin.
Şöyle bak bunun çıkışını şöyle yapalım.
Tamam diğeri abi, sıradaki ne?
Şöyle video daha kısa.
Oğlum gidiyor, ne yapıyorsun sen?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Ben bu arada bir şey söyleyeceğim. Ayrıca teşekkür ediyorum sana. Evli barklı adamsın, çoluğun çocuğun var. Yaşın gelmiş artık 35 olmuşsun neredeyse. Sana da çok teşekkür ediyorum gerçekten yani. Mert'le beraber yaptığımız sohbet de çok iyiydi. Bundan sonraki konuk kim olur mesela Diecast'ta?
Kim olur?
Abi Erbil sever.
Erbil kamera fobisi var abi.
Ya Erbil'i ben çözerim ya, sen bana bırak.
Evet.
Saatine şey yaptım ama özür dilerim.
Çözersin. Çözersin.
Erbil sever.
Garanti Bankası.
<laughs> Japon muhabbeti çok iyiydi. Apayrı bir şeydi yani, gerçekten ben çok sevindim.
Peki bundan sonraki Süper Sport mu olsun? Japon'a devam mı?
Bence bundan sonrakini onlar belirlesin.
Yoksa kamyon serisi mi?
Takipçiler belirlesin.
O da olabilir. Bu arada kamyon serisinde kekuti gerekiyor bu arada yani
Kamyon serisi yapabiliriz he. Koymuyorum bunu.
Evet, Kekuti'yle Kerem'i ince.
kameranın arkasında. Aynen. Ama arkasında dedim, kameranın arkasında biliyorsun arada bir çıkıp muhtara kanka. Tamam zaten video 100.000.
Yeter.
<laughs>